Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor lan?
Dedem baskın yedik dedem.
Sefer!
Baba nerede lan?
Ne oluyor? Silah sesi mi o? Baba!
Songül dikkatli olun. Baba geç öyle baba.
Birader dikkat! Dikkat! Zülfo! Zülfo içeri!
Mete! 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 Sadrettin kaldırın, kaldırın. Tam dayan, dayan ne olur. Hadi hadi, hadi.
Dikkatli olun. Sen yukarıdan çık.
Sık dişini tamam, sık dişini. Ambulans çağır.
Burada durmayın, aşağı inin çabuk çabuk.
Baba önce sen baba!
Ulan kaç kişi lan bunlar? Taş kafa. Taş kafa Mete'yi al. Mete'yi al çabuk taş kafa.
Sadrettin! Hasan yalnız orada kaldı.
Lan!
Hasan kaldı orada.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Sen torunumu al çabuk. Gel buraya tamam ben alıyorum. İn aşağı. Alacağım ben. Çektik gibi salla yürü. Nasıl alacağım?
Taş kafa, bez falan bir şeyler bul. Kanamayı durduralım.
Sema çok mu kötü? Çok mu kötü?
Konuşma, konuşma. Ne olur yorma kendini, konuşma.
Sadrettin ne olur oğlumu al getir ne olur. Oğlum. Yavrum. Oğlum.
Acil hastaneye gitmesi lazım.
Kim lan bunlar?
Ne bileyim dedem. Bende doğru düzgün kurşun da kalmadı ha.
İdareli kullanın.
Eyvallah.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum Sadrettin. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah'ım ne olur oğluma bir şey olmasın ne olur.
Sema burası çok soğuk. Dayan evlat. Dayan. Hadi.
Yok, hayır, hayır, hayır. Mete!